Çilekeş ve Sinop sevdalıları. Evet, bu akşam burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sinop Belediye Başkan adayını her ne kadar tanıyor iseniz de sizlere basın yoluyla değerli kardeşim, partilim, dava adamım Ali Bey'in burada sizlerle bir sohbeti olacaktır. Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde, her beldesinde Milliyetçi Hareket Partili adayları çıkartarak Türkiye'de örnekleri olduğu gibi çok başarılara imza atmış belediye başkanlarımızdan aldığımız hazla inşallah Sinop'ta da belediyeye talibiz. Belediye adına çok bir hizmet yaptığını hiç kimse söyleyemez. Hepimiz Sinop'ta yaşıyoruz, hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Kendilerinden başka alternatif olmadığını söyleyenler, halbuki işte buradaki Milliyetçi Hareket Partisi belediye başkan adayının meziyetlerini, çalışmalarını ve dürüstlüğünü bilmeden boş konuşuyorlar diye düşünüyorum. Evet, biz burada belediyeye talibiz ve iddialıyız. Allah'ın izniyle hiçbir şekilde de insanlarımızı kırmadan, insanlarımıza küfretmeden ve yanımıza koruma alarak gezmeden bu belediye başkanlığını yapacağız. Halkı. Ben bu vesileyle buraya kadar geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum ve sözlerimi Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Sinop Belediye Başkan adayına bırakıyorum. Sorularınızı sonradan alabiliriz arkadaşlar.
Teşkilatımızın organize etmiş olduğu tanıtım programına göstermiş olduğunuz ilgiye teşkilatım, ekibim ve şahsım adına teşekkür eder, saygılar sunarım. Ben bin dokuz yüz elli dört yılında merkeze bağlı Abalı köyünde doğdum. Öğrenim hayatım Sinop'ta geçti. Yüksekokul mezunuyum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ziraat Bankası Sinop Şubesi'nde göreve başladım. Değişik kademelerde görev yaptım. Aynı kurumda yirmi beş yıl hizmet yaptıktan sonra iki bin bir yılında emekli oldum. Kamu hizmetimin yanı sıra partimin değişik kademelerinde ve teşkilatlarında görev yaptım. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Sinop Ülkü Ocakları'nın kuruluşlarında, kuruluşunda, bin dokuz yüz doksan bir yılında Kamu Çalışanları ve Dayanışma Vakfı'nın kurucusu ve ilk başkanlığını yaptım.
Memuriyetten emekli olduktan sonra Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı Yönetim Kurulu üyeliği, Merkez İlçe Başkanlığı'nda bulundum. Merkez İlçe Başkanlığı'nı yürütmekteyken teşkilatımın ve genel merkezimizin tensip ve tasvipleriyle M H P Sinop Belediye Başkanlığım uygun görüldü. Değerli basın mensupları, kaygan zeminde hiçbir zaman siyaset yapmadım. Zira kaygan ve değişken zeminlerde siyaset yapanlar hizmeti gerçek sahibine değil, kişi ve kişilere yapmak durumunda kalırlar. Biz doğru ve hak bildiğimiz yolda inanç, azim ve kararlılıkla dimdik yürümekteyiz. Değerli basın mensupları, sevgili Sinoplular, Güzide şehrimiz Sinop'a yıllardır hizmet edenlere sizlerin huzurunda öncelikle teşekkür ediyorum. Hayır, yeterli olsaydı zaten bugün biz bu yolda iddialı olarak çıkmazdık. Bundan önce görev yapan sayın başkanlar, şehirleşmenin ve gelişmenin gereği olan şehircilik anlayışı yerine güncel yaklaşımlarla görselliğe hitap ederek günü kurtarıp dönemi bitirmişlerdir. Şayet problemler çözülmüş olsaydı bugün Sinop'ta sözü edilen sorunlar karşımızda bulunuyor. Hizmete talibiz. Önce acil hizmetlere, sonrasında kalıcı hizmetlerle sayın halkımızın Milliyetçi Hareket Partisi'nin hizmet yaklaşımıyla Sinop'u Türkiye hizmet haritasında farkındalık yaratan örnek bir şehir haline getirildiğini hep birlikte yaşayacağız. Bu sefer halkımızın te- teveccühünün M H P'den yana olmasına talibiz. Hizmet projelerimiz, maaş durumu. Değerli basın mensupları, hadis-i şerifte de çalışanların alın teri kurumadan hakkını veriniz. Hadis-i şerif var. Biz bunu ilke edinerek belediye çalışanların ilk önce maaşımı alabilir miyim, alamaz mıyım gibi kaygısını yaşatmayacağız. Çünkü bizim en fazla değer verdiğimiz şey insan faktörü. İkincisi mezbaha. Modern bir mezbaha kurulacak. Gerektiğinde yakın ilçelerimize de hizmet verecektir. İtfaiye şehir, şehir merkezinde eski garajın karşısına modern tesis araçları ve eğitilmiş personel ile taşınacaktır. Otopark sorununda postanenin karşısındaki alanda otopark yapılacak. Semt pazarlarının bulunduğu alanlarda yerel otoparklar oluşturulacak. Eski garajın yanında ayrıca çok katlı yeraltı ve yerüstü olmak üzere otopark yapılması projelerimizdendir. Böylece şehir trafiği rahatlatılacaktır.
Tersane bölgesi. Tersane buradan kaldırılarak daha modern şekilde bakanlığın tespit ettiği bölgeye taşınacaktır. Kara ve deniz yolu da, yolu da zaten orada oranın ulaşımına daha müsait olacaktır. Festival, park, bahçe ve spor komplekslerimiz bu bölge ilimiz turizmine ve tanıtımına, yani şu andaki tersane olarak görev yapılan bölgeyi şey yapıyorum, katkıda bulunacak festival alanı olacaktır. Spor yapabildiği park ve spor kompleksleri ile bir dinlenme yöresi olacaktır. Bu yörede halı sahaları, basket, voleybol sahaları, tenis kortları ve yürüyüş parkuru düzenlenecektir. Mevcut semt pazarlarının mevcut olanlar modernize edilerek, olmayan yerlerde yeniden yapılarak her semtte modern semt pazarları oluşturulacak. Bunu kompleks olarak düşünüyoruz. Otopark, çocuk parkı ve dinlenme alanı olarak. Karakum Yürüyüş Parkuru halen halkımızın kullanımında olan yürüyüş parkuru ve karayolu trafiği yeniden düzenlenerek, önce bu parkur ve trafik sağlıklı hale getirilerek sonra halkımız sağlıklı olarak yararlanacaktır. Belediye hizmet alanları. Şehrimizin muhtelif yerlerinde bulunan işletmeler siya- siyasilerin rant alanı olmaktan çıkartılıp modernize edili, edilerek tesisleri ile eğitilmiş personeli Sinoplu'ya ve Sinop'a hizmet edenlere hizmet edecektir. Çünkü e, Sinop'un önceliğini biz e, turizmle kalkındırmayı şey yapıyoruz. Yani turizme büyük yatırımı düşünüyoruz. Evet, su sorunu. Her mevsim bol ve içilebilir su Sinoplu için düşünmekteyiz. Yolların durumuna gelince şehir içi yollarımız Türkiye'nin en güzide şehri olan Sinop'a yaraşır bir şekilde olacaktır. Şehrin giriş ve çıkış yolları şehrimizin güzelliğine uygun hale getirilecektir. Şu anda Sinop'a girildiği, girilirken hiçbir zaman için yani bir şehire giriş görüntüsünde çok uzak Sinop. Turizm yatırımlarımız, tarihi eserlerimiz restore edilerek ve kullanımına açılarak halkımızın hizmetine sunulacak. Doğal güzelliklerimizin tanıtılması sağlanak, sağlanacak ve halkımıza üst düzey hizmet sunumu yapılacaktır. Hizmet şirketleri aracıyla gerçekleştirilecek. Hiçbir şahıs ayrıcalıklı olmayacaktır. Ama şirket şahıs şartları tutmak kaydıyla başvurabilecektir. Projeler ve halkımızın ihtiyaç duyacakları hizmetler projelendirilerek gerçekleştirilecektir. Vatandaşlarımıza belediye başkanının iktidar partisinden olması telkin edilmektedir.
Soruyorum size, üç dönemdir Kastamonu'yu modern bir şehir haline getiren Milliyet, Milliyetçi Hareket Partili bir başkan ve ekibidir. En yakın ve gözümüz önündeki bir örnek. Bizim siyaset felsefemizde tek doğru vardır. Hak adına halka hizmet, ikbal aramamak, azim ve kararlılıkla hizmete devam etmek. Biz de vatandaşımızın alt kimlik, üst kimlik ayrımı yapılmaksızın Türkiye Cumhuriyet Devleti'ni kuran halka Türk milleti denilir. Azınlıklar Lozan ile belirtilmiştir. Gerçekleştirdiğimiz hizmetler Sinop halkına şeffaf bir şekilde hesabı da verilecektir. Kapımız açık olacaktır. Koruma ordusunun ardında olmayacağız. Biz tüm Sinoplu hemşerilerimize adil ve dürüst bir hizmet sunacağımızın sözünü veriyoruz. Diyoruz ki denenmişleri değil, bir defada M H P'yi deneyin, farkı görün. Tüm Sinoplu hemşerilerime sevgi ve saygılarımı sunarken siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum.
Da zaman zaman iktidar partisinden belediye başkanı olursa daha fazla hizmet geleceğini söyleyenler maalesef yalan konuşuyorlar. Çünkü e, yapılan yardımların o nüfusun e, sayımına göre veriliyor. Bu sebepten dolayı hiçbir surette işte e, farklılık arz eden bir durum söz konusu değil. Yani e, altı yüz bin T L geliyorsa Sinop'a, e, A K P'li oldu diye bu sekiz yüz ya da e, bir milyon olmaz. Bu sebepten dolayı e, bunu da zaten basın mensuplarımız zannediyorum biliyordur herhalde.
otuz beş binin üstünde Sinop'a gelecek olan devlet desteği sadece gerçekçi olan projelerle gelecektir. Yani bu iktidar partisi geldiğinde otuz yedi binde olmaz. Yani otuz yedi bin nüfusa göre olmaz. otuz beş bin nüfusa göre olur. Her ne şekilde olursa olsun. Ama bizim geliştireceğimiz gerçekçi projelerle Sinop'a devletin katkısını daha çok sağlayacağız.
İlçe başkanı gel.
Gel ilçe başkanı.
Başkanım gel. Senin şeyini.